Takımımın hiçbir suçu yok. Bütün suç benim. Evet, kötü oynadık ama benim suçum.
Ayrılık çıktı ama.
Ve geldi çattı hemşerim. Şampiyonlar Ligi. Tantuni Spor'la E A F C yirmi dörtte yepyeni bir Tantan kariyerine hoş geldiniz. Ronaldo'muz var, Messi'miz var, Arda'mız var biliyorsunuz. Süper bir like bekliyorum. Bu maçtan hemen sonra transfer görüşmemiz var. Sağ bek. Kim olabilir acaba? Bakacağız. İşte Ronaldo. Messi gençler çok yorgundu. Aldım onu Beşiktaş'tan sevgili Semih Kılıçsoy'u. Ronaldo'nun yanına koyduk bakalım. İkisi neler yapacak ve hazır mıyız? Ve mücadele başlıyor. Şampiyonlar Ligi'nde rakip Wolfsburg. Semih bir dur bir dur bir dur. Hemen çalım hareketleri falan. Evet, ilk golü yiyeceğiz büyük ihtimalle. Aldık mı? Alamadık. Çok dikkat edelim. Oyuncular bir tık yorgun. Yeni transferlere ihtiyacımız var. Üstten farklı şekilde gidiyor. Sağ bek sol bek. Acil gençler. Acil sağ bek sol bek lazım. Onun da görüşmelerini yapıyorum. Hemen dedim ki bu maçtan sonra yapacağız bir görüşme, inşallah alacağız. altmış sekiz milyon euro paramız var daha, biz ne yapalım? Fergü. Fergü verdi pasını. Şimdi Tekasito. Tekasito. İçeri baktı Ronaldo. Kafa battı Ronaldo. Son anda kaleci Castells. Gençler beş milyon abone olacağız be. beş milyon. Hadi aranızda hala abone olmayanlar var. Please. Neyi bekliyorsunuz daha? Ücretsiz beleş abonelik. Bekliyorum abone olmanızı. Ben bekliyorum orada gençler. Abone olup gelin hadi bakayım. Tekasito çok güzel bir orta ama indir gelmedi. Dikkat dikkat dikkat. Ya var ya, bir sürü oyuncuya ihtiyacımız var. Transfer isteklerinizi. Şu golü yiyelim de öyle konuşalım. Şu golü yiyelim öyle konuşalım. Aferin bak. Bak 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 bak. Henüz gol yok. Çok çekişmeli. Champions League. Devler arenası olduğunu unutmayalım. Bak ne yapıyorsun bak. Aferin Semih. Semih. Semih verdi pası. Şimdi Arda. Arda. Ar ya çok hızlı geliyor gençler rakip ya. Ya öyle hızlı geliş yok ya. Bonucci. Bulut. İyiyiz. İyiyiz. Şu an bir iyiyiz. Şurada kanatta şu arkadaşı gördüm. Paslaştım. Verkaç yaptım. Tekas da çok yorgun bu arada. Aferin Tekasito. Kime aktın? Şuraya aktın. Direkt verir misin pası Ronaldo? Göm onu Ronaldo! What? Nasıl gol değil? İllüzyon gibi pozisyon. Ya top direği yalıyor çıkıyor. Hı, yapamadık Ronaldo'yla. Ak bakayım. Tekasito. Ya verebil o pası be. Koş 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 koş. Allah'ını seven savunmaya gelsin. Henüz golümüz yok. Biz niye gülüyoruz, eğleniyoruz? Aldım. Çok iyi. Fergü. Fergü. Dur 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 Fergü. Fergü. Offside yok. Ronaldo. Ronaldo. Fake'ini yaptı. Harika hareket Ronaldo. Mükemmel gol. Ronaldo. Ronaldo fotoğrafını çekerim adamın diyor. Nice. Nice. Çok güzel hareket. Reverse elastico. Bak stop fake shot. Stop fake shot. Hop. Reverse elastico. Ve gol. Kaleci uzanıyor. Evet ama nereye?
Çaresizliğe.
Sö! Sö!
<laughs> Hadi bakalım, bu maçtan sonra tekrar hatırlatıyorum gençler. Transfer görüşmemiz olacak. Sürpriz bir sağ bekle. Bakalım kim? Bakalım kim? Aldım onu. Çok iyi Fergü. Fergü, Arda, Arda, Arda. Ya Arda ya. Ya sen senden beklentim daha farklı be Arda be. Ya niye bu kadar iyi değilsin sen? Kötüsün demek istemiyorum çünkü. Niye bu kadar iyi değilsin? Çok iyi olman lazım. O nasıl pas Allah rızası için. Önünü kapattım. Önünü ka- Çocuğum önünü kapatsana. Hayır, hayır. Çok iyi. Hocam bitirsene. Bitirme hocam. Hocam bitirme. Ve bitiyor ilk yarı. Soyunma odasına mutlu morali mesut gidiyoruz. Maça devam ettirdik hemen hızlı bir şekilde. Ve ikinci kırk beş dakika. Rakibimizin vuruşuyla kendi evimizde olduğumuzu unutmayalım. Wolfsburg'un vuruşuyla başlıyor. Andersen şimdi verdi. Svanberg baktı arkadaşlarına. Thomas orada savunmada bir hata. Eyvah eyvah. Döndürmeyin, vurdurmayın. Aferin Bulut, aferin sana Bulut. İbrahim. İbrahim yardırıyor. İbrahim ara pasını yaptı. Çok güzel. Şimdi Ronaldo'ya kaç tane Fergü. Fergü Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'ya attı pasını. Ronaldo gidiyor. Ronaldo plase gol mü? Kırmızı vuruyor Ronaldo. Dakikalar elli. Bu maçın sonu belli. Yılmaz verdi. Şimdi Tekasito. Verdi pasını, akıyor Tekasito, Arda Güler. Yanlış yere verdim ama daha iyi oldu. Semih yaptı kontrolünü. Semih çekti. Semih dış plasesi iyidir. Semih yalıyor gidiyor direği. Genç oyuncu Semih çok iyi vurdu ama top direği bakın. Yalıyor gidiyor. Gölgesi gol oldu direğin. Kendisi reklam panolarına gitti. Çerni gidiyor şimdi Çerni. Onu karşılayalım orada. Bulut. Niye benim sol... Eyvah. Ey. Uy! Çok güzel gol yedik be. O değil. Güzel yedik. <laughs> Güzel gole güzel gol. Şapka çıkartalım. Ya hiç beklemiyordum be öyle bir vuruş ama orada niye benim sol bekim yok? Niye Bulut koşuyor, benim stoperim koşuyor? Ne yapıyorsun ya? beş numara. Güzel gol. Uçan voley. Uçan voley golü de yemedik demeyi. Şuna bakın ey yavrum ey. Kalecim bak ancak bakıyor topa. Güzel gol. Tamam. Hemen intikamını alalım o zaman.
A few moments later.
Ya koşsana peki. Ya gençler görüyor musunuz oyuncu değişikliklerini, switchlerimi? Ne kadar kötü. İki diyeceğiz çünkü. Evet. Oyuncu değiştirmedi ya. Switch yapmadı ya. Tamam he gol attınız he tamam. Ya çok saçma ya. Biliyordum var ya iki yiyeceğimizi. Şu anda öyle bir momentum aldı ki terbiyesiz oyun. Messi o da yorgun ya. Çok şanssızım, oyuncularım çok yorgun. Sanchez Fergü'nün yerine gir. Ahmet. Ahmet. Arda'nın yerine gir. Korona'nın yerine kim girecek? Yok, oyuncu yok. Melanogu verdi pasını kime? Semih'e verdi de. Semih. Melanogu o da verdi.
Lan oğlum hayır ya. İzin vermediler dönmeme. Dakika seksen bir, çok panikim şu an. Çok panikim. Yapacak hiçbir şey yok. Messi çok iyi. Mahlangu. Mahlangu. Mahlangu kaybedecek tabii ki ya. yetmiş altmışlık oyuncu. altmış bile değil, ellilik oyuncu. Ben niye onunla gitmeye çalıştım ki? Üzmeyin beni. Çok yorgunsunuz biliyorum ama what can I do? Brahim kaybetme. Tamam Sanchez. Kötü pas Messi. Hayır lan, nasıl tuttun onu? Messi, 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 Messi. Bir şey yapın çocuklar. Gamepad'i sıkmaktan oyuncular gitmiyor ya. Anlıyorsunuz o duygu. Oha artık. Eyvah. Yedik. Koş çıkmasın. Şurama kramp giriyor, şurama. Ve yapacağım hiçbir şey yok maalesef, yenildik. Yazmış bunu Şampiyonlar Ligi'nde. Ne maçı bu onu da bilmiyorum ki. Gruplar maçı mı? Verebilir misin onu bir yere? Görmüyorum ki. Eski zaten. iki dakikalık uzatma. Çok pis aldı şeyi ya gençler. Momentumu çok pis aldı, çok. Yok. Yazmış yazmış. doksan artıyı da yedik. üç bir. Kendi evimizde büyük rezillik. Özür diliyoruz. Bütün sorumluluk teknik direktöre ait. Oyuncuların hiçbir suçu yok. Çünkü takımı hazırlayamamışım. Rakip takımı çalıştıramamışım. Daha doğrusu inceleyememişim. Bitir hocam, bitir. üç bir gençler. Maalesef Şampiyonlar Ligi'nde. Tabii şu anda puan durumu ne? Ne durumdayız? A, köşe vuruşu. Deneme bir iki üç. Çok öne geldi. Bitir hocam. Atsam ne olacak zaten? Bitirmiyor da bak, bakar mısınız? dört terbiyesiz. üç bir yenildim. Wolfsburg denen takım bir anda bir anda hemen maç sonu röportajı.
Time for a few questions.
Ee, birkaç soru soracaktık size eğer müsaitseniz. Zor bir maç oldu. Ne diyorsunuz bugün için? Takımımın hiçbir suçu yok. Bütün suç benim. Evet, kötü oynadık ama benim suçum. Ben Pepe'nin dedesi oldum bir anda. Wolfsburg kazandı. Kes bıdı bıdıyı. Wolfsburg şanslı bir gol attı. Mutluyuz, tamam. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Kes bıdı bıdıyı ya. Hemen gençler şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen gençler şimdi gideceğiz. Şuradan gelen kutusuna bir bakalım. Ne diyorlar? Aşağıdaki oyuncular milli takıma gitmiş. Önemli değil. Messi son zamanlarda iyi bir form grafiği yakaladım. Kendimi hissediyorum. Oynatacağız tabii ki. Düşüneceğim. Sen mutlu ol Messi'cim ya. Transfer transfer. Hemen transfer merkezi diyoruz. Sağ bek. Bakın. Sacha Boey, Ferdi Kadıoğlu. Ama ben Ferdi Kadıoğlu'nu düşüneceğim. Ee, bizim alma kapasitemiz içerisinde görünüyor. Hemen satın alma teklifi götür diyoruz gençler. Ve bir görüşme yapıyoruz bakalım. Gelin bakalım yeğenim. Gelin gelin bakalım. Oo Ferdi Bey. Ferdi'nin pardon babası gel. Otur şöyle bakalım ya. Bir konuşalım, görüşelim. Şimdi yirmi beş milyon piyasa değeri var.
Ee, oyuncu da değiştirebiliyor muyuz? Dur bakalım bir. Bekim zaten yok. Kanat oyuncuları diyelim. Şu Ahmet'i verelim. Bak dört nokta altı Ahmet'i verelim. Bir de transfer ücreti verelim. Ee, ne verelim? Bence on sekiz verelim. Ne diyorsunuz? on sekiz. on sekiz milyon. yirmi beş piyasada. Kabul etmezler de. Deneyelim yani. Teklif yap diyelim bakalım ne diyecekler. Ferdi karşılığında Ahmet'i veriyoruz. beş milyon eder. on sekizde ekstra tabii ki oyuncumuz çok değerli. yirmi yedi milyon eklemediğiniz sürece mi? Puh! O zaman takas oyuncusunu çıkar. Yeni transfer ücreti teklif et. yirmi yedi milyon. Bakın ne diyecekler. Teklif yap. Bu kadar veriyoruz. Takas etmeyi düşünmüyoruz. Bu paraya Kadıoğlu bırakmayız ama otuz iki... Ya çok para ya. Gerginlik çok arttı gençler. Ne diyorsunuz? otuz iki diyor ya. Teklif yap. Aa kabul mü ettim? Ne oldu? Teklif yap. Ya yanlış karıştırıyorum tuşları. Karıştırdım, fazla para verdim. Bak I B A N'ıma geri yatırın. I B A N'ıma geri yatırın. Bak arıyorlar, bankadan arıyorlar. Bankadan arıyorlar. Böyle bir şey yok ya. Dur bir dakika, yanlış şey yaptım onu, yanlış yaptım. Yanlış tuşlara basıyorum. Şu an bile yanlış tuşlara basıyorum. Pekala tamam Ferdi. Hoş geldin. Görüşme yap diyelim. Ya otuz iki milyon verdik Ferdi'ye. Ne düşünüyorsunuz gençler? Kötü bir şey oldu bence. Ben otuza alırdım onu ya. Hoş geldiniz. Hemen görüşme yapalım. Ne istiyorsun dur bakalım. Şu anki maaşın otuz altı bin euroymuş. Takımındaki rol tamam. Ee, üç yıllık imza istiyoruz. üç yıllık hazırız. Güzel. Devam edelim. Serbest kalma bedelini yok say. Reddet kardeşim, manyak mısınız? Düşünmüyoruz biz. Serbest kalma bedeli benim fakat talebimizi de tamam tamam düzenle. O konuda para meselesine dönelim. Şimdi maaş. Ben sana bir sağlamından otuz bin. İmza primi de imza primi de hadi bir hadi bir yüz bin euro. Bence güzel. Bence güzel. Teklif yap. Evet. Haftalık otuz altı bin de inat etti ya. Ve üç yüz yetmiş bin mi? Dur. Maaş ve imza primini düzenle. Ya imza primini çok istiyorsun ya. Çok istiyorsun ya. üç yüz yetmiş ne oğlum ya? iki yüz yetmişe razıyım tamam. Buradan dönmesin ya şu transfer. Teklif yap. Çok saçma gençler ya. Ne diyorsunuz? Oyuncumuz beklentide ancak otuz üç bin. Tamam kabul. Oh hoş geldi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu hoş geldi. otuz iki milyon altı yüz bin euro. Biraz bence kötü bir transfer şeyi oldu herhalde. Bakayım F, D, C. Evet kötü oldu gençler. Daha iyi alabilirdik Ferdi'yi. İyi fiyat olsunmuştu. Bir de sol beke ihtiyacımız var. Sol bek isteğinizi de plan, e, fikriniz varsa yazın gençler. Hemen biz ne yapacağız biliyor musunuz? Yılmaz'ın yerine şimdi. Geldin mi sen bakayım? Neredesin hani?
Ferdi. Dur ileri diyeceğiz, öyle mi gelecek? Ha gelmedi daha, pardon. <laughs> Çok heyecan yaptım bir anda. Messi demiş gençler. Ya o maçta kötü oynadım ben. Ya yine de bana şey yaptığın için kendini suçlama çocuğum. Sen mutlu ol yeter. Sen Messi'sin, küçük eniştesin. Hemen gençler ileri diyelim. Gençler önceki Şampiyonlar Ligi maçımızda valla çok kötüydü. Ronaldo çok yorgundu. Messi yedekteydi falan, kötüydü. O yüzden şimdi burada biraz daha iyi kadronun durumu. Hemen şuradan formaların durumu neymiş bakalım. Rakip Ankara Gücü ve maç yap diyoruz. Süper bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Ankara Gücü rakibimiz, deplasmandayız. Deplasmanda basıp geçtim direkt. Henüz daha gelmedi. Sevgili Ferdi Kadıoğlu. Messi, Messi, Messi verdi pasını şimdi. Tekasito, Tekasito önünü kapattılar. Tekasito verdi pasını. Arda, Arda şık hareketler, Arda döndü. Baktı şimdi. Tekasito'yu gördü. Tekasito çevirdi. Tekasito içeride. Ronaldo bekliyor ama döndü. Pasını verdi. O kadar kötü bir yere verdi ki pası. Gary Rodriguez. Diak. Ben niye şey değiştiremiyorum ya? Oyuncu değiştirmekte zorlanıyorum. Kitsui. Baskı yapın çocuklar. Baskı yapın. Top yüzü göstermeyelim. Aferin Brahim. Düştüm Brahim. Kalk Brahim ayağa. Aferin. Pes etmeyen Brahim severiz. Diak. Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya bize kaleci lazım, kaleci.
Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Ne sol bek ne sağ bek ya. Gençler. Kaleci önerin yorumlarda, kaleci. Böyle sağlam. Bak al tribünlere bak. Ankara Gücü. Vay arkadaş ya. Ya nasıl yedim bunu bak ya. Peki peki. Vallahi iyi gitmiyoruz yani. Çok kötüyüz hatta. Messi verdi pasını şimdi. Tekasito çalımını yaptı güzel. Geçer mi şuradan? Ha geçer. Dakikalar on dört. Koş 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 koş. Oğlum çok iyi paslaşıyor rakip ya. Perdinho. Perdinho perdeyi açıyor Perdinho. Bayiç. Ve savunmamız bomboş. Savunmamız bomboş. Kitsui. Bak da zaten biri vursa da gol yesem diye bekliyor gençler. Tekasito verdi pası da. Hazır değiliz kontrata. Tasos iyi değil. Şu an stresliyiz. İşleri gitmiyor. Ankara Gücü bir sıfır önde. Baskılı oynayan ekip Ankara Gücü. Hadi çocuklar ya, bu kadar kötü olamazsınız ya. Ya nasıl Allah'ım ya, bu nasıl baskı? İbrahim. Yok. Ya koşsanız oğlum, destek versenize şu adama. Kim o? Vega. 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 Vega! Ay! Vega! Senin üzerine oynamadım işte, özür diliyorum. Aşkın olayım. Icardi hayranı. Sensiz kalmayayım. Vega! Unuttuk senin plaselerini Vega ya. Hissettim de biliyor musunuz? Nice gol. Ne oldu Ankara Gücü? Üzüldün mü? Ya Vega benim gizli silahım. Hep unutuyorum. Hep Ronaldo, Messi, Arda Güler'e takıntımız yüzünden. İşte bakın böyle alkışlıyor Tantunispor'un teknik traktörü Hasan Mustan.
Black Cats'in golü. Vega. Dikkat Perdinho. Verdi pasını. Deplasmanda olduğumuzu unutmayalım ve Arda çok iyi. Fergü. Fergü verdi. Vega yok artık Vega. Yok artık Vega. Vega! Ga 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 Vega! Nice! İkinci golünü atıyor. Şaka mı bu? Vega iki dakikada iki gol. yirmi bir metreden müthiş plase. İşte bu. Icardi'ye sinyal çakıyor. Vega, Vega, Vega. Ne oldu Ankara gücü? He? Bastırıyordum. Ya Vega sen neysin be? Tamam Messi, Messi. Hocam Messi. Ya o nasıl top açıldı ayaktan? Geç. Ronaldo baskısı devam ediyor. Ya bu nasıl bir paslaşma tarzı? Kitsui. Bak şuraya verecek belli. Oradan da şuraya verecek. Oradan şuraya. Ne yaparsam yapayım verecek o pası bak. Önünü de kapatıyorum. Çok iyi. Fergü. Fergü. İbrahim. Gol geliyor gençler. kırk beş artı golünü atacağız. Kim koşuyor görmüyorum. Vallahi görmüyorum. O yüzden şuraya attım. Puh, bitirdiği yere bak. Hadi bakalım iki bir öndeyiz. Bunu devam ettirelim. iki bir öndeyiz. Almamız lazım bu mücadeleyi. Aldım. Güzel. Çok iyi pas Fergü. Şimdi kim var? Ronaldo. Verdi pasını Messi'ye. Messi'nin pası şimdi Tekasito. Tekasito dışı iyidir. Ayak dışı iyidir. Tekasito son anda gol kafayı. Ronaldo nereye gittin? Gel al bizdeyin. Yay çizdi orada yay. Aldım. Tekasito. Bak ben aldım onu ama. Tamam. Verdim. Offside yok. Kim o? Kim o? Messi. Messi. Solu pistir. Messi! Gol! Messi! Taklalar atıyor taklacı güvercinim. Tutmayın küçük eniştemi. Solu pistir solu. Lionel Messi. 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 Bir boldol, bir plase. Kaleci uzanıyor ama nereye? Çaresizliğe. Şiir yazdırır bu adam, şiir. Mükemmel bir vuruş. Nasıl bir adam bu diyor. İyi ki almışız bunu diyor. Messi diyor. Şimdi Tolga Ciğerci. Koş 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 koş. Oğlum nasıl boşluk var orada? Çok iyisiniz be. Bulut aferin sana. Eyvah yanlış yaptım. Yanlış yaptım yanlış yaptım. Efkan. Efkan. Ef Efkan çok iyi. Yılmaz gidiyor. Yılmaz gidiyor. Yılmaz gidiyor. Messi önüme atlıyor. Messi'nin önüne şimdi çok güzel bir pas. Messi. Attı önüne Messi. Dikkatli izler miyiz? Çok güzel çalım ve gol mü? Lan niye kalecinin üzerine Messi? Radakovic. İyi geldiler. Kanattan iyi girdiler içeriye. Cepans evet stoper. Boşa çıktı. Ay.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya neyse yani. Stoperim öyle niye böyle aptal gibi kaldı orada? Niye aptallaştı kaldı? Hiçbir şey yapamıyorum. Yedik golü. üç iki bitti maç. üç iki bitti maç. Çok iyi. Çok iyi. Hocam bitireceksin mi artık? Ya bitireceksin mi? Depo oğlum bir. Aferin bitti. Ay ya gençler nasıl stres. Alkışlar. doksan artı iki bitiyor. İlerle diyoruz. Şimdi diğer skorlar bu şekilde. Ankara Gücü, daha doğrusu Galatasaray yenmiş bu arada Antep'i. Biz de Ankara Gücü'nü yendik. Şu anda bir sonraki maçımız ne olacak? Bir sonraki maç, maçımız Şampiyonlar Ligi olacak. Puan durum ne bu arada? Ay sonuncuyuz biz. Hiç puanımız yok. İkinci maçları oynamışız ya. Nasıl yani? Hiç maç alamamış mıyız şu an? Eksi beş averaj ne? Abbav. Rezillik diz boyu. No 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 no. Bir sonraki maçımız Şampiyonlar Ligi olacak ve Ferdi de inşallah yakında aramıza katılacak. Bu videodan bu kadar olsun. Süper bir like bekliyorum. Görmek istediğiniz transferleri yazın. Cansınız, iyi ki varsınız. Bye bye.